Her yıl olduğu gibi bu yılda 10 bin hatim 100 bin dua buluşmasını binlerce Esenlerli komşumuzun katılımıyla Esenler Dörtyol Meydanı'nda gerçekleştiriyoruz.
Bu gece dua gecesi. Bu dua gecesinde bugün bu meydanda binlerce okunan hatimin duasını az sonra birlikte yapacağız. Hatim duamızdan sonra kardeşlerimizin umre kurallarını çekip onlarca kardeşimizi inşallah umreye yolcu edeceğiz.
Kadir Gecemiz hayırlara vesile olsun. Kardeşliğimiz daim olsun. Birliğimiz ebedi olsun.
Allah'tan asla ümidini kesmeyen bir asil milletin çocukları olduğumuz için Allah'a binlerce şükrediyorum.
Bana çıktı. Yani anlatamam yani. Titriyorum şu anda. Hiç gitmedim. Çok hayalimdi. Çok mutluyum.